Tablacı Cevo'da neler var merak ediliyor. Daha önce de söylediğimiz gibi kanat, kazan köfte, dürüm, et döner, hamburger. Ha bu arada İskender'e de başladı. Tablacı Cevo'da İskender de var. Kazan köfte Denizli hemşerilerimle buluşuyor. Tablacı Cevo'da döner de var artık. Yaprak dönerimiz. Kanat yemeye bekliyoruz ama tek kemikli kanat. Bakın, tek kemikli kanat. Afiyetle hamburgerimizi yiyebilirsiniz. Cevo Burger. Hemşerilerime selamlar olsun. Herkesi bekliyoruz.